Bir sistemin din veya müstakil bir din olabilmesi için önce bir kurucusunun olması lazım. Eğer ilahi dinse semadan gönderilmiş olması lazım. Beşeri dinse onu kuran birisinin olması lazım. İnanç sisteminin olması lazım. Kitabının olması lazım. İbadet sisteminin olması lazım. Dünyaya ve ahirete müteallik bir takım görüşlerinin ve fikirlerinin olması lazım. Ve bunların kendine özgün olması halinde bunu siz belki bir din olarak değerlendirebilirsiniz. Ama bir başka dini kabul ediyor, onun inanç sistemleri içerisinde yaşıyor, onun ibadet esaslarını benimsiyor ve kurucusu olarak da Allah ve Resulünü, Kitab-ı Kerim'i gönderen Allah ve onu uygulayan olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ediyor. Ama dini yorumlarda, dini anlatım ve anlamada farklı metotlar kullanıyorsa bunu müstakil bir din gibi algılamak kelam mantığına, dinler felsefesi mantığına uygun değil. Yani bir dinin din olabilmesi için beşeri dinler, ilahi dinler taksim var malum. İlahi dinler sonlandığına göre ve son İslam'la tamamlandığına göre, kemale erdiğine göre onlar arasında değerlendirmesi mümkün değil. Beşeri dinlerde değerlendirilmesi için de onun kendine has inanç sistemleri, ibadet sistemleri, değerler manzumesi ve peygamberi vesairesi olması lazım. Veya işte kurucusu olması lazım. Tasavvufun böyle bir iddiası yok. Tasavvuf kendisini konumlandırırken diyor ki ben kitaba ve sünnete bağlı olarak bir hayat sistemi kurmaya çalışıyorum. Zaten bir ilmin diniliği ve İslamiliği konusunu incelerken orada bakılacak olan üç önemli husus var. Birisi o dinin veya sistemin ismidir. İkincisi muhtevasıdır. Üçüncüsü de o sistemi, o ilmi kuran kimselerin kendilerini Kur'an ve sünnet, kitap ve sünnet konusunda nerede konumlandırdıklarıdır. İsmine bakacak olursak tasavvuf adı ister Ashab-ı Suffe'den gelsin, ister Safvet'ten ve Safa'dan gelsin, isterse Suf kökünden gelsin. Bunların üçü de Kur'an, sünnet menşeli kavramlardır ve bizim genel yapımız içerisinde kabul edilebilir bir kaynak olduğu ortadadır. İkincisi muhtevasıdır. Tasavvufun muhtevasını tasavvuf müellifleri, tasavvuf tarihi yazarları diyorlar ki onun iki tane muhtevası vardır. İki önemli muhtevası vardır. Birisi tahalluktur, öbürü tahakkuktur. Nedir tahalluk? Tahalluk hulk kökünden, yani ahlaki eğitimdir, iyi huylarla bezenmektir. Yani tasavvufun bir ahlak olduğunu, bir ahlaki öğreti olduğunu kabul eden ve seyr-i sülük gibi bir unvanla anlatılan o eğitim sürecine dair bilgiler veren bir muhtevasının olmasıdır. Bir de tahakkuktur. Tasavvufun insan, Allah, kainat ve ötesiyle ilgili bir takım bilgilere ulaştığı, bilgiler ortaya sunduğu bilinmektedir. Bu bilgilerde Kur'an'ın ve sünnetin öğrettiği ama yorumlanmasında farklı dillerin kullanıldığı bir anlatım tarzı vardır tasavvufta. Bu açıdan da baktığınızda tasavvuf bir İslami ilimdir ve nihayet tasavvufun kurucuları ve tasavvufu düşünce sistemi veya ibadet sistemi ya da bir eğitim sistemi olarak kurgulayan insanların hiçbirisi ben tasavvuf diye ayrı bir din kuruyorum diye ortaya çıkmamış. Tam aksine biz kitaba, sünnete bağlıyız ve kitap ve sünnet dışında bizden kim ne naklederse, ki bunların en meşhurlarından birisi Hazreti Mevlana'dır, biz o söze de o sözü söyleyene de davacıyız, ondan şikayetçiyiz demişlerdir. Dolayısıyla tasavvufu ayrı bir din kabul etmek, din tanımını bilmemek demektir en hafif ifadesiyle ve dinin yorumları, dinin mezhepleri, meşrepleri pek çok anlayış tarzları vardır. Ama ana omurgada, ana iskelette bunlar kitaptan, sünnetten, inanç esasları ve ibadet esasları ve değerleri itibariyle ayrılıyorlar mı? Oraya bakmak lazım. Böyle bir ayrı söz konusu değil. Bunu yapanlar tasavvufun gidişatını kendilerince yargılayanlar, beğenmeyenler olabilir. Herkesin herkesi beğenmesi gerekmiyor ama tasavvufu bir din olarak algılamak bu açıdan baktığımızda mümkün değildir ve insafsızlıktır.